S, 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 K, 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 eski, eski, S. Hangi takımdan başlayalım?
Biz başlayalım abi ya.
Biz başlayalım, evet bence de.
Bak saygısıza bak.
Siyah takım olarak. Abi, tabii.
Abileri varken bak.
En temel üç unsurdan bahsediyorum. Bir, saygı.
Olcay hazır mıyız?
Daha da fazla.
Hazır mıyız Olcay? Olcay, Olcay hazır mıyız?
Daha da fazla.
Göster de. Göster de oğlum.
Turnuvaya
Abi yapma ya. Abi kopya çekiyor.
Ya.
Yutmam! Yutmam! Bana kül yutturamazsınız.
Abi FIFA'da böyle maçımız ne olur?
Ben hayatımda ders çalışmadım, bunu çalıştım ya.
Beni özellikle mi seçiyorsunuz?
Ronaldo'nun tersi.
Ronaldo'nun tersi mi?
Seni tebrik etmiyorum Olcay.
Gigafiber hızında başlıyoruz. Çim kokusu geliyor. Buram buram çim kokusu geliyor şu an. Kulağıma da bir ses geliyor. S, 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 K, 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 eski, eski, S. Bugün Eskişehirspor'un stadyumundayız ve önce Turknet Gigafiber Eskişehir'e geldi. Şimdi de biz geldik. Bugün Eskişehirspor'un sevdiğimiz 4 futbolcusuyla beraberiz. Nasılsınız?
Çok iyiyiz.
Teşekkür
İyiyiz, çok Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
ederim.
Nasılsınız?
Biz deyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk. Hazır mısınız bugünkü oyuna?
Hazırız.
Hazırız ya. Bakalım.
Hazırız. Gençlerle kapışacağız, göreceğiz bakalım.
Biz çok hazırız.
Bayağı yarış. <laughs> Aynen. O ikisi bayağı hazır bu arada. Kaptanım ne diyorsun?
Tecrübesizler.
<laughs>
Tecrübe kazanacak.
Sıkıntı yok bakalım.
Atıp tutuyorlar daha deminden beri. Çekim öncesi.
Biz iddialıyız ya.
Sahada göreceğiz.
<laughs> Şimdi kimlerle beraberiz? Eren, Arda, Olcay ve Ali Fırat'la beraberiz. Kaptanımız Ali Fırat'la. Gruplama yapacağız. Kimler kimlerle beraber olsun?
Zaten renklerden de bellidir.
Biz zaten
Siyah, kırmızı.
Ben Olcay'layım.
Biz memnunuz birbirimizden ya.
hazırız, çok hazırız.
Sonuna kadar.
Hazırız kardeşim.
<laughs> Siz nasıl isterseniz, ben en başında söyleyeyim. Zaten onların ikisi en başından hırslarını ve mücadelelerini ortaya koydu. Videonun bitişinde ne olacağını ben cidden çok merak ediyorum.
Hep birlikte göreceğiz.
Çok da merak etmeye gerek yok ya.
Kazanan biz olacağız ya. Çok da gerek yok merak etmeye.
Arda, Olcay sen çok sessizsin.
Ben sadece dinliyorum ya. <laughs> Ben dediğim gibi videonun sonunda göreceğim.
O zaman size biraz yarışmadan bahsedeyim. Size sayısal sorular soracağım ve hep beraber takımlar olarak karar vereceksiniz. Sorular olan tahminlerinizi tahtaya yazacaksınız. Yazdıktan sonra da cevaba en yakın olan kişi, grup bunu kazanmış olacak. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır.
Hazırız ya.
O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım haydi.
Başlayalım haydi.
Eskişehirspor Stadında GigaDoğrular başlıyor. Hazırsanız Gigafiber hızında başlıyoruz. Birbirlerine bakmamaları konusunda uyarılarda bulunduk. Arda bulunduk değil mi?
Doğru.
Evet. Olcay olabildiğince dikkatli ol. Ben Arda'dan biraz <laughs> çekindim bu konuda.
İnşallah. <laughs>
Yeni logomuzu nasıl buldunuz?
Çok güzel ya.
Çok güzel, çok beğendik.
Gayet güzel.
Aynı zamanda Eskişehirspor'un formasında sırtlarında da biz varız. Her zaman tam destek, full destek.
Aynen öyle.
Buradayız. Stadyumda da gözüküyor mu bilmiyorum. Billboardlarda da Turknet'i görüyorsunuzdur siz de şu an. Hazır mısınız?
Hazırız. Sabırsızlıkla bekliyoruz.
O zaman Gigafiber hızında ilk soruyu gönderiyorum. Türkiye ilk kez Dünya Kupası'na hangi yıl katıldı?
Bu çalıştığımız yerde geldi.
Patla.
Bilgin var mı abi bu konu hakkında?
Evet, çalıştığımız yerden gel. Ama şimdi şey de bir yazalım oraya.
Doğru. Eminim eminim.
İkinci tercih falan yazabiliyor muyuz?
Futbol ne zaman kuruldu?
Yok yok.
İkinci tercih yazamazsın ya Eren.
Biz eminiz ya, biz
Hayır, biz
Yok yok.
eminiz. Bana güven.
eminiz. Ama şimdi biz turnuvaya katıldığımız tarih...
<laughs> Tamam kaptan.
1951.
Abi yapma ya. Abi kapı çekiyor ya.
Ya
1953 falan ya.
53.
Hayır ya.
gitti vallahi.
<laughs>
Kaptanım biz Arda'ya dedik. Burada yakalanır mı?
Zannetmiyorum abi o kadar erken olduğunu ya.
Ama şimdi turnuvaya katıldığımız tarih mi
Hayır gördü ya,
1800,
gerçekten?
gördü gördü.
1800 olabilir.
Ay doğru yanlış bilemeyiz bu
1800 mü?
Ben
arada yani.
954.
eminim, ben eminim.
Abi 1800'de futbol var mıydı?
Biz eminiz zaten Ardam.
1954 yaz o zaman.
Biz de.
Abi gözünü seveyim ya.
<laughs> Böyle bir şey olamaz ya.
Olcay hazır mısınız?
Hadi
Tamam.
Hazırız.
Hazırsak 3, 2, 1 çevirebiliriz kameraya doğru. 1954, 1954. Gözler keskin işte.
Ya hayır abi ya.
<laughs> Sol bek gözü. <laughs>
Arda niye bakıyorsun?
Vallahi.
<laughs> İlk biz yazdık, kameralarda vardır.
Oğlum biz kendimize odaklandık ki biz de böyle hareketler.
Bu soruda puan veremiyoruz.
Ya hayır ya.
Arda kendi kurduğun tuzağa kendin düştün bak.
Vallahi öyle oldu ya.
Peki cevap neydi?
1954'tü. Doğru cevap.
Bak tek attı,
Bilmiyordunuz değil mi abi? Bizden gördünüz.
Biliyor. Ben 1953 dedim.
görüyor musun?
Sonra o dedi ki abi 4 yapalım. 1954 yaptık.
Ya iyi yapmışsınız.
O zaman diğer soruyu gönderiyorum. Eskişehirspor'un Süper Lig'de elde ettiği en iyi derece ikincilik kaç kez tekrarlandı?
Biliyordum bunu ya.
Eskişehirspor Lig'de kaç kez ikinci olmuştur?
Kaç kez ikinci olmuştur?
Ha.
Hazırsak 3, 2, 1 çevirebiliriz. Eren ve Arda 4, Olcay ve Ali Fırat 5.
Kesin bizde.
Doğru cevap 3'tü.
İşte bu be.
Yes.
Eren ve Arda ilk puanı veriyoruz.
Dedik ama ya, biliyorduk. Bravo bravo sana.
Kaptan nasıl baş ediyorsunuz Arda'yla?
Genelde kendi haline bırakmışsın.
Yapacak bir şey yok. Gençlere bize bir şey demiyoruz.
<laughs>
Kendi halinde o takılıyor zaten öyle.
Baş edilecek gibi değil ki.
Uğraşıp duruyor.
Seviyorlar bizi ya.
Evet. İyisin ama.
Ya abi.
O zaman diğer soruyu gönderiyorum. Hazır mısınız?
Hazırız, bekliyoruz.
Hazırız hazırız.
Değil mi?
Eskişehir'e gigabit hızında internet sunan Turknet Gigafiber ne zaman gelmiştir?
De sen patlat.
Eskişehir'e.
Aynen.
Eskişehir'e. Ne zaman
Burada yok muyuz ki bu?
Fiber mi?
geldi abi?
Aynen.
Sen var ya. Yap bir sürpriz.
Bayağı oldu mu dersin?
3, 2, 1 çevirebiliriz. 2020, 2024.
Kazandık.
Doğru cevap 2025'ti.
Ya 25 yazdım ya. <laughs> Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Olsun, güzeliz, güzeliz, güzeliz.
Biz daha önce gelmesini tavsiye ederdik.
Fiber olunca biz onu şey yaptık aslında. Normalde daha önce geldi sanki Turknet de. Fiber daha geç geldi gibi.
Aynen. Bu sene geldik.
Maşallah var ya.
Keşke sen de olsaymışsın.
200. İyiyiz abi.
<laughs> Dedim abi ayıp oluyor.
<laughs>
Olcay hiçbir şey bilmiyor ki bana soruyor ne yazacağız diyor.
Tamam, bu soruyu sen şimdi bana bırak abi.
Sadece tahtayı tutuyor kardeşim.
Abi Olcay sadece yazıyor gibi.
<laughs> Sadece tahtayı
Olcay.
Sadece tahtayı tutuyor.
tutuyor.
Ben de şimdi bu soruyu.
Top değil, ona yazacağım biraz da bir şeyler yazacağız.
<laughs> Gönderiyorum diğerine. Şampiyonlar Ligi tarihinde Ronaldo'cu musunuz, Messi'ci mi?
İşte geldi bizde.
Messi, Messi.
Messi.
Banko baba.
Ronaldo.
Ronaldo'cuyuz biz.
Messi ya.
Tamam. Şampiyonlar Ligi tarihinde en çok gol atan oyuncu Cristiano Ronaldo'nun gol sayısı kaçtır?
Uf.
Of ver. Ver ya ver.
Ronaldo'nun Şampiyonlar Ligi gol sayısı.
Bak güveniyorum sana.
Şampiyonlar Ligi.
Juventus attı, röveşata 1.
Şampiyonlar Ligi'nde.
Bir şey değil mi?
Kaç tanedir ya?
Evet.
Messicilere Ronaldo'cular. Messiciler bunu bilirse ama
Sen ikinci dediğini yaz oraya.
O kadar var mıdır ama?
Yok şu.
Daha bile fazla. Daha bile.
Şampiyonlar Ligi diyor.
Şampiyonlar Ligi.
Tamam olur, tatlı. Tatlı rakam.
Her sene 15-20 tane atsa abi ama.
<laughs>
Hayır bir dakika bak bir düşünelim.
Vardır ya.
Şunu birleştirelim.
Ya böyle gidelim ya. Bunu kaybetsek de bir şey olmaz.
Ya tatlıyız tatlıyız.
Biz zaten Messi'ciyiz, bir şey olmaz.
<laughs> kaybetsek de bir şey.
Garanti
Tamam mı?
Oğlum.
daha fazla da.
Evet. Tabii ya yapacak bir şey yok.
Bizim yazdığımızda garanti daha fazla ama olsun biz böyle bir arttıralım o zaman.
Yanlış yazdık ya. Bence bir tık attıralım.
Hayır hayır, sen bizden bakıp yaptın ama.
Tamam abi tamam.
Tamam böyle kalsın.
Tamam.
Gördün mü?
Belki de sizinki doğru.
3, 2, 1 çevirelim.
Hayır ya.
120 ve 70. Doğru cevap 140 goldü.
İyi, ben biliyordum zaten.
Dedim abi ipleri alacağım diye.
İlk puan.
Niye?
150 150.
Tebrik edelim. İlk puanlarını aldılar. Fair
Tebrik
Bize tebrik ederiz.
play.
ediyoruz.
<laughs> Vallahi bize tebrik ederiz.
Biz aslında ben normalde hesap ettim. Adam her sene lig oynuyorsa her sene de Şampiyonlar Ligi oynuyor bu adam.
Her sene
Biz normalde daha çok yazmamız lazım da bilerek kaybettik diyelim.
10 tane atsa diyordun.
Kaptanım ilk puan geldi.
Son puan.
Devamı da gelecek
Devamı da gelecek.
<laughs>
gibi.
Gelecek ya.
Rehavete kapıldılar. Biraz gençlik.
Havaya girdiler hemen gençler ya.
Messi ile bir soru gelsin de biz nasıl yeniyoruz bak.
Süper Lig'de bir sezonda en çok gol atan oyuncu Tanju Çolak'ın rekor gol sayısı kaçtır?
Ne işim var oğlum?
Olcay her şeyi de benden bekleme be kardeşim. <laughs>
Abi tamam.
Bir şey diyeceğim.
Banko.
Çok iyiyiz şu an.
Evet ben de bu sayı çok iyi bir sayı biliyor musun?
Ama hayır ya.
60 mıdır bu kadar?
60'tır ya abi.
60'tır kanka, manyak mısın ya?
Tamam geldi ya.
Atmamış mıdır? Biraz daha mı az atmıştır? Hadi atsın ya, bu kadar atsın.
Ama bu da çok mu fazla sanki ya?
Hazır mısınız?
Hazır.
Neyse bir şey olmaz.
Onlar fazla yazdı. Tam kazandık.
Olcay senin tahminin mi? 3, 2, 1 çevirebiliriz.
Olcay iyi.
Aha kazandık.
43 ve 40, doğru cevap 39. Çok
Yes
İşte bu.
yakın abi.
<laughs> İşte bu.
be gel. Çok da yakınız Tanju abi, seni çok seviyoruz.
40 yazmışlar ya.
Kaptan kapanmayacak bir fark değil.
Tanju Çolak.
Tanju abi benim
Değil, yavaş yavaş.
Sen kariyerinde buralardan çok dönmüşsündür.
aslan abi.
Yavaş yavaş döneceğiz.
Aynen öyle.
Aslan abim benim Tanju abi.
Dünyanın en hızlı interneti kaç gigabittir?
Ver.
Sen de. Seviyorsun.
Gigabit.
Megabit değil gigabit.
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 Bunu olur mu bu? Ama çok fazla ya.
Yüksek bir şey yaz. Yüksek bir şey yaz.
Bir düşünüyorum da bunu veremeyiz ya.
Buyurun.
Bu olmaz.
Dünyanın en hızlı interneti.
Ben hiç anlamadım işte.
Dünyanın en hızlı
Bence bu iyi ya abi.
Aynen, dünyanın en hızlı interneti.
o zaman banko var ya.
Dünyanın en hızlı diyor ona göre.
Olcay hazır mıyız?
Daha da fazla. Daha fazla. Bir tane daha koyayım ya.
Yok sakin ol sakin ol.
Ekleyeyim mi şuraya bir tane daha?
Bilmiyorum. Tamam hazırız biz.
Temizlik.
Orada son bir stratejik hamle geldi. Çevirebiliriz.
Garanti biz kazandık. Ya, garanti biz
Kesin bizde.
20 gigabit ya da 100 gigabit.
kazandık.
Doğru cevap 1 milyon gigabitti.
Of be, yes.
1
Yani
Ben yanına bir sıfırdan yazayım dedim sana.
milyon ne ya?
Bizde ya.
Bak sıfır yazacaktık
İşte bu be.
Bir sıfır daha lazımdı.
oraya.
diğer sorumuzu gönderiyorum. Dünya Kupası'nı en çok kazanan ülke olan hangi ülke?
Ben söyleyeyim mi?
Söyle söyle şu an. Hani soru başka soru çünkü.
Brezilya veya Arjantin'dir ya.
Brezilya.
Brezilya.
Almanya mı? Brezilya.
Brezilya
Brezilya.
Brezilya.
Banko.
kaç kez şampiyon olmuştur?
Tamam.
Dur. Bir dakika. Tamam sen yaz bakalım ona göre konuşalım.
Almışızdır ya. Şu kadar almıştır ya.
Brezilya'nın Dünya Kupası'nda kaç şampiyonluğu var?
Şu kadar almış mıdır?
Kaç tane şampiyonluk almış olabilir Dünya Kupası'nda?
Çok yıldızları var bak, onu düşünelim. 5-6 yıldız var burada. Hayır hayır
Vardır
Tamam çok iyi.
hayır
Tamam.
ortalama zaten biraz ya abi.
hayır. Bu çok iyi. Çok
8
Kesin kazandık.
iyi.
olabilir.
Bak, bak bu çok iyi.
7 veya 8.
Yaz.
Hangisi istersen o?
Yaz yaz.
Sen 6 dedim, ben 8
Ortası kesin kazandık.
Tamam.
dedim, ortası olsun
Aynen.
Bizde bu normalde bizde hiç söyledik ağzından kaçırmıyoruz.
o zaman.
8 mi? 8 yazdık abi.
Bana ne kardeşim, niye söylüyorsun? Biz de 3 yazdık.
Hadi.
<laughs> Şey yapıyorlar ya.
Bence 8'de 2, 2 3 falan vardır.
<laughs> 8 yazdık diyor.
Ters şey yapıyorlar.
Her şey var ya vallahi. Hazır mısınız?
Hazırsın.
3, 2, 1 çevirebiliriz.
Çevir.
7, 5. Doğru cevap 5'ti.
Yo.
Yo, çok
Kaan havalı be.
Bir şey söyleyeyim, Dünya Kupası bizim hiç şey olduğumuz bir alan değil ya.
Raka. Raka. Çok iyi be.
Sahada da bu kadar heyecanlılar herhalde ya.
Çok.
<laughs>
Kardeşlerim yerinde duramıyorlar.
Devamlı hesap yapıyorlar. O zaman kaptan, mücadelenin sizin için olan tarafı için bu bölümde iki soru daha soruyorum.
Ha bu da şov yapar.
Tamam.
Fark da çok açılmasın diyerekten.
Ha.
Biraz inisiyatif aldım.
Evet.
Daha yarışmacı bir ruh olsun diye.
Tamam abi.
Kesinlikle.
Messi'nin 2022 Dünya Kupası'na attığı gol sayısı kaçtır?
Oo, bırakır mısın bana? Sen biliyor musun?
Hı? Ben de biliyorum. Al yaz bakalım. Bir göreyim senden.
Kim yazıyorsa yazsın.
Senden mi göreyim? Hayır, senden mi göreyim?
İki tane bir.
Dur kapat.
Kaptan, rövanş için güçlü bir psikolojik savaş şansı verdim.
Evet.
Finalde.
2022.
Hayır hayır penaltı.
Dünya Kupası mıydı 2020?
Abi bir şey sorabilir miyim?
Aynen, son 2022 Katar'dakinde.
Hayır hayır o penaltılar uzadığını saymayacağım.
Katar'daki şampiyon oldukları turnuvadaki gol sayısı.
Sadece attın.
2.
Son olaysa. 18 kayım var mıdır ya?
Mbappe kaç tane attıydı ya? Mbappe.
Finalde 2 tane attı zaten.
Hayır Mbappe kaç tane attı kanka?
2.
Bence bu ya.
Dünya Kupası kaç maçta oynandı?
Bir de Mbappe bir gol fazla attı benim bildiğim.
Orada Şampiyonlar Ligi uzun değil.
Bana güven.
Tamam bu olsun da bence
Hazır mıyız?
Hazırız.
3, 2, 1 çevirebiliriz.
ya biraz daha düşünseydik.
Kesin bildik ya. 13 mü?
Hayır imkanı yok, imkanı
<laughs> 13 mü?
60'tır belki.
yok.
Kaptan biraz fazla oldu bu.
Abi sizin kafayı
Mbappe zaten şeyi aldı,
Olcay'a dedim 7 yaz.
Aynen.
Trobi'yi.
Ben sizden ümitliydim biliyor musun?
Bir gol fazlayla aldı.
Buraya yanlış yaptı çünkü gördüm.
Evet bir tık daha fazla attı.
Acaba dedim
Kaçtı?
7 mi attı?
döner mi dedim.
Kaçtı?
Abi
7 attı.
7 attı. Ne dedim sana?
ya sana özür
7'ymiş.
Doğru biliyorum.
dilerim, özür dilerim.
7 söyledim, yazmadı.
6 dedim ben.
Dedi abi daha fazla atmıştır dedi.
Abi zaten kaç maç oynadı abi Dünya Kupası'nda?
Ne bileyim abi, Messi bu 60'tır herhalde.
İlk defa bir tane soru bildim, onda da yazmadı.
Oynadığı maç 6 falan.
Evet 6 maçta 13 tane nasıl atsın abi?
Mbappe Trobi'yi aldı. Bir gol fazla 8 gol attı.
Hı
Eğer Messi onu da atmış olsaydı çok daha iyi. Bütün her şeyi kazanmış olacaktı.
7 dedin de. Ama kazandık, sıkıntı yok.
Zaten her şeyi yine kazandı Messi. Zaten onun gibi de bir topçu yok zaten biliyoruz ki.
hı. Eskişehir Atatürk Stadyumu'nun açıldığı yıl bir, onu soruyorum. İki, şu anki mevcut stadyumumuzun Fethi Heper Stadyumu'nun hangi yıl açıldığını soruyorum.
Hı.
Her iki stadyumun da açılış yılı.
İki stadında.
Duyuyor musun abi ikisini de?
Oraya değil, ilk şurayı düşünelim ilk önce burayı.
Tamam.
İki Eskişehirli genç.
Ben de öyle yapalım ya. Seni mi kıracağım ya? Ama bence bu bir tık daha erken olabilir.
Bir yazmıyor mu ya?
Mi?
Evet ya.
Kaptana güvendik mi olacak?
Her zaman.
3, 2, 1 çevirebiliriz.
2017 yeni stat yazdık biz.
Eski stat 1978 demişsiniz. Eski stat 1985.
85.
Eski stat çok eski bir stattı bu arada. 1953.
Uf.
Evet ben zaten öyle düşünüyorum.
Puan size gitti.
Evet.
Güzel.
Zaten 65'te gol
Diğeri
Oradan aldı.
vardı abi.
de bizde.
<laughs> 2017 kesin bizde.
Diğeri de bizde. Banko bizde. Banko.
O maça buradaydım hatta o maçta kesin bizde.
Bu buradaysa kesin bunlar da abi o zaman.
Evet, bu yeni stadın açılışı için de çok erken bir tahmin <laughs> olmuş 2010.
Siz ne yazdınız abi, 2010 mu? Yok abi 2017 16 18.
10 yazdım.
2016'ydı.
Zaten Hasan Hüseyin Acar attı ilk
16 mı?
Aynen.
golü.
Hasan Hüseyin Acar attı.
Hasan abi merhaba.
Oradan buraya selam olsun.
Dedim de biliyor musun?
O maçta buradaydık.
16-17 olabilir.
Hangi sezon oynadığını çıkaramadık ya 16-17.
2016'ydı. Bir puan size, bir puan da siyah takıma geldi. Skorlarda siyah takım önde ama ikinci turda puanlar çarpı 2 olacak ve hala bir şans var. Hazırsanız ikinci tura doğru geçebiliriz.
İkinci etapta karşınızdayız. Hazırlar ve yani süre konuştuk biraz. Ne kadar olsun süre falan. 30 saniye verelim dedik. 30 saniye çok rahat. Biz gözlerimizle anlaşırız. <laughs> Neredesiniz? Biz zaten gözlerimizle anlaşırız.
Evet.
Olcay daha demin hiçbir şey söylemedi. 30 saniye duydu, diyor ki 30 saniye çok rahat ya, hallederiz falan dedi.
Halledeceğiz, halledeceğiz.
Ben de güveniyorum bu arada. Kelimeler benim önümde. Yasak kelimeler de bende var. Siz de aynı zamanda kontrol edebilirsiniz. Başlayacak takım ben seçeceğim. Böyle kartlar var. Kartı size teslim edeceğim. Kelimeyi seçmemi bana izin verir misiniz? Yoksa Ceyhun sıradan git mi diyorsunuz? Yani
Sen
Seçebilirsin.
Sen seç
seçebilirsin abi ya.
az biraz tanıdım
ya.
Sıkıntı yok.
sizi. Zorlanmanızı isterim biraz.
Evet, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok abi.
Aynen. Tamam, okey o zaman. Hangi takımdan başlayalım?
Biz başlayalım abi ya.
Biz başlayalım, evet bence de.
Bak saygısıza bak.
Siyah takım olarak.
Abileri varken bak.
Tabii abim
Abi hani biz genciz ya.
Tamam neyse başla.
ne derse o.
Biz
Tamam başla.
Abimiz ne derse o.
genciz ya abi.
Ama çabuk anlatsın istiyorum ben ilk.
Kaptan anlatamazlarsa 30 saniyede avantaj olabilir gibi düşünüyorum ben de.
Evet.
Bir panik havası olur mu genelde?
Bence olmaz.
Ben sıkıntı yok.
Arda başlasın ama ilk.
Arda senden mi başlıyoruz?
Başlayayım abi.
Sana seçtim bakalım.
Abi inşallah iyi seçmişsindir ya.
Biz bana da gösterme de.
Gösterme
Bana
Arda 30 saniye,
gösterme.
gösterme, çevir biraz ha.
30 saniyen başladı.
Başladı mı?
Aynen başlattık.
Burak Yılmaz bunu genelde hep yapardı.
Yaka. Yakasını kıvırır.
Hayır hayır.
Ne? Offside'e kalır.
Tek söyle.
Offside.
<laughs> Aslanım benim be.
Çok kolay. Ben de bunu şey diyecektim. Genelde kızlar anlamaz. Hemen tak offside.
Haberim, haberim.
Çok kolay.
Çok iyiyiz abi.
Buradan Burak Hoca'ya da selamlarımızı <laughs> gönderelim.
Hocam selamlar.
Merhaba Burak abi hocam.
Kaptan şimdi sırada kimde? Sende
Ali
Ben başlayayım.
mi?
abi anlatırsın.
Tamam, Olcay'da mı?
Ben başlayayım.
Kaptan sana da şöyle bir şey verelim. 2 puanı aldınız bu arada.
Bakayım da abi.
Kaptan başladı.
Galatasaray Beşiktaş maçına ne denir?
Derbi.
Bu kadar. <laughs> Bu kadar.
Ben demişim sorular çok kolay diye.
Hadi altın taşım.
Anlatamazsam da çok üzülürüm ya.
Ben bilemem aslında, sorun orada. Sen anlatırsın da.
Sen bilirsin ya. Ben iyi anlatırsam bilirsin.
Eren buyur.
Aha.
30 saniye başladı.
Şimdi ben ne kullandım?
Penaltı.
He.
Kesin orada vardır.
Ona böyle rahat yaptığın zaman ne olur?
Olcay bak oraya sen.
Rahat rahat atanlar olur.
Panenka.
He. Birleştir.
Panenka penaltısı.
Evet.
Bu be.
Vallahi helal olsun.
İşte bu be.
Dursun sen ne?
Ha.
Herkes biliyor. Herkes bayağı da iyi ilerliyor şu an.
Halledeceğiz, halledeceğiz.
Ben kontrol edeceğim.
Olcay sana verdim ve 30 saniye başladı.
Abi Real Madrid'in efsanelerinden birini söylesene bana.
Zidane.
Hah, mesela onun bir şeyi var, özel bir şeyi var.
Trivela mı?
Yok yok, rakibe.
Aha.
Rakip var Olcay.
Ha, rakip dedi.
Ha, rakip dedim.
Bunu anlatsana.
Rakip dedi.
Zidane'ın kafa atışı ya. Rakip dedim burada.
Orta saha falan diye girseydin daha.
Materazzi.
Neydi abi?
Bir şey dediler
Zidane'ın kafa atışı.
Oo abi çok zor gelmiş ama.
hatta. Bir şey Zidane'ı bul.
Ama bir şey söyleyeceğim. Millete derbicik geliyor. Bana geliyor Zidane'ın kafa atışı. <laughs>
<laughs> Ekip arkadaşına gel.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi Zidane'ı bildi ya. Peki şimdi artık Zidane'ı kullanabiliyor
Zidane nasıl
Evet.
değil mi?
Aynen kullanabiliyor.
kullanabiliyor.
Aynen.
O kadar da değil.
Ben çok yanlış kişiyi seçmişim ya. <laughs> Kardeşim maşallah var.
Ayıp oluyor abi.
Arda seç birini.
En sağdakini alayım.
Arda 20 saniyen başladı. Süreyi 20 saniye aldık. Çok kolay olduğu için.
Başladı dedi.
Neymar nereli?
Brezilyalı.
Bir efsanesini söyle.
Pele, Robinho.
Nereli?
Pele, Robinho, Ronaldinho.
Hayır hayır.
Bu kadar ya.
Bu kadar. Bu kadarsın ya.
Çok tatlısın.
Sen bu kadarsın. Bu kadar abicim.
Ya şimdi bununla onun ne alakası var ya? <laughs>
Kaptan sana da seçtireyim.
Çok iyi gidiyoruz ya.
Ben de en sağdakini alayım.
En zoru gelmiştir şimdi.
<laughs> Ali abi.
<laughs>
Abi ben de bakayım.
Tamam bak kardeşim.
Başladı mı süre?
Kaptan 20 saniyeni başlattık.
Yarışmada çok methettikleri vardı ya. Ronaldo'nun tersi.
Ronaldo'nun tersi mi?
Dediler ya biz üçüncüyüz.
Messi.
<laughs>
Oo. <laughs>
Ronaldo.
Vallahi bilemeyecek.
Ronaldo'nun tersi deyince bir şaşırdım.
En sağdaki olsun hadi. Ben anlatırım zaten.
Totem devam. Eren'e.
Aa çok basit. Bu yeni eklendi bizim liglerimize. Birkaç sene oldu böyle. Hakemler kullanır bunu.
Şey sprey.
Hakemler kullanıyor, yeni eklendi ligimize. Süper Lig'e yeni eklendi bu.
Var.
Ha, bu kadar.
Ben ortadakini alayım.
Olcay ortadaki.
En kötüsünü seçti. En kötüsü.
Abi.
Olcay'a uzatalım.
Ben de göreceğim.
Hadi kardeşim sana güvenemiyoruz ama yanılt bizi.
Haydi bakalım. Şöyle bir bakayım. Tamam abi, sıkıntı yok.
Oo.
Evet.
Çok
Başladı değil mi süre?
Başla.
kolay anlatırsın.
Az önce anlattı ya. Onu kimler kullanırdı?
Hakem,
Onun gösterdiği bir şey bu.
gözlemci, kırmızı kart, kırmızı kart.
Sarı değil. Ne o? Aynen. Tamam.
Doğru.
Bunu mesela 2 hafta önce ne yedik biz de cezalı falan desen çok doğru.
Talha deseydi Talha'nın
Evet, Talha deseydim biz Talha.
Abi biraz daha şey yaptım.
Çorumlu maçı.
Çorulamış bezetti zaten.
Herkes biliyor şu an. Son elimde de 2 kart kaldı.
Yine ben mi anlat?
Bu kartları puan değerini yükseltin ve takımdan da bir seçsin. Kartları puan değerini kaç puan yapalım?
10.
5 puan olsun.
5 tane olsa biz kazanıyoruz zaten.
Eşitlenecek bir şey olsun, eşitlenecek.
Ha? Arda seç.
Sağdaki abi devam.
En kötüsünü seçtin tabii önümde.
Devam, totem devam. Süre başladı.
Başladı.
Taç değil.
Korner.
Bu kadar ya. Ya. Daha ne yapalım abi? Rekor kırdık herhalde bir saniye falan.
Kaptan sizde kim?
<laughs> Abi şu an
Prosedürden.
Olcay abi anlatır.
kim olsa fark etmeyecek gibi ama ben <laughs> anlatayım.
Prosedürden. Olcay sen anlatsana son burada.
Kardeşim sorumluluk almasaydı keşke de.
Aldım abi.
Olan oldu zaten.
Oo, bu çok kolay. Bunu da çok kolay anlatırım.
Ben de bakayım abi, ben de bakayım ya.
<laughs> Olcay çok karıştı.
Ben anlatayım mı Ali abi sana?
Üçünüz birden anlatsanıza bana.
Bir şey söyleyeceğim.
Biz üçümüz anlatalım mı hemen?
<laughs> Beni özellikle mi seçiyorsunuz?
Ben anlatayım mı hemen?
Üçü birden anlatsın bana ya.
Sen yo yo yo.
Üçünüz anlatın.
Hayır hemen anlatayım bir dakika.
Hadi üçümüz birden anlatayım.
Sen değil, sen değil.
Mesela bunu basit bir şekilde anlatır mısın?
Çok basit. Abi FIFA'da böyle diyelim maçımız ne olur?
Oğlum adam oynamıyor ki.
FIFA'da diyelim oynadık biz hepimiz maç.
Antrenman.
Sonunda ne oldu?
Bitti, sevinç.
Sonra böyle FIFA'da bitti maçımız. Sonra devam etmesi için ne seçersin? Orada seçenekler olur. 2 tane seçenek.
Takım seçersin, uzatma seçersin.
Aynen ama
Uzatmaları. Altın gol, penaltılar.
onun İngilizcesini söyle.
Gold gol.
Golden goal, evet.
Yani
Bitti.
Doğru bildi.
Aynen. Ama süre bayağı uzun sürdü herhalde.
Evet bu sefer ben biraz yanlış anladım.
Sanki süre 2,5
Evet.
Keşke
dakika falan oldu.
Oğlum
golden deseydim.
Eren I demekten
maç berabere yoktu. Berabere bitti.
Diyor ya öyle.
Evet.
Nasıl uzatırız FIFA'da desem rahatlardın.
Evet. Evet abi bitti. Bitti kelimesini bulmaya uğraştım. Burada bitti var ya.
Ha doğru ya, özür dilerim. <laughs>
Evet. Burada bittiyi buldum.
Aferin sana
Ondan sonra
Ben de burada
da.
şöyle yaptım ya bitti.
ben kendim.
Sanki bir tık sattı beni abi, görüyorsun değil mi?
Yani bak sıkıntı bende değilmiş galiba.
Hayır satmadım o.
Aynen.
<laughs>
Ama biz de raga.
Senin sorularında şey vardı.
Abi golden goal geliyor, Zidane'ın kafa atışı geliyor. Bunlara geliyor korner, penaltı.
Aynen, bu kardeşim biraz sıkıntılıydı.
Evet, kazanan, tüm yarışmanın kazananı başından beri olduğu gibi gönüllerimizde kırmızı takım ama yarışmada
Kırmızı takım.
Evet.
gençler siyah takım oldu.
Bravo be,
Alkış alalım
Büyük bir alkış.
bravo.
gençlere.
Teşekkür ederiz.
Tebrik ederim kardeşim.
Sözlerini
Sağ olasın abi.
Seni de Eren'cim tebrik ederim.
Abicim tebrik ediyorum.
Seni tebrik etmiyorum Olcay.
Abi ben seni tebrik ederim. <laughs>
Kaptan sözlerini her zaman böyle sahada tutarlar mı?
İnşallah göreceğiz. Akşam antrenman var. <laughs>
O zaman ben teşekkür ederim size.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Katıldığınız için ben çok eğlendim. Tanıştığıma da çok memnun oldum.
Biz de çok eğlendik.
Taraftarlarınıza söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Taraftarlarımız her zaman yanımızda. Her zaman bizi destekliyorlar. Desteklemeye de devam etsinler. Bu sene de sezonun sonunda güzel, gülen taraf biz olacağız. Bize inanıp güvenmeye devam etsinler.
Amin inşallah.
Turknet'le beraber, bizle beraber hep birlikte de kutlarız umarım o günü.
İnşallah inşallah abi.
İnşallah.
İnşallah. GigaDoğrular serimizin bu videosunun sonuna geldik. Aşağıdan abone ol'u tıklamayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Ne yapıyorduk?
Takipte kalıyoruz.
Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
Bravo.